Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve çok kolay, hem elbise olarak giyilebilen hem de etek olarak giyilebilen bir elbise veya etek dikeceğiz. Yani bu elbiseyi farklı 8-9 şeklinde giyebilirsiniz veya etek olarak giyebilirsiniz. Kumaşım çok ince bir kumaş, esnek ve ince fakat içini göstermeyen bir kumaş. Yani tam yazlık bir kumaş. Şimdi benim burada 3 metre uzunluğunda kumaşım var. 3 metre uzunluğunda, şöyle enini de söyleyeyim ne kadar. Ve 1,5 metre genişliğinde eni var. Yani kumaşımın uzunluğu 3 metre, genişliği de yani kumaşın eni de 1,5 metre. Şimdi ben kumaşımı ikiye katlıyorum. Şöyle kumaşımı ikiye katlıyorum. Şimdi kumaşımın şu kenarından alıyorum. Bakın şöyle şu kumaşımın bir kenarı. Şu kenarından alıyorum. Ve şurada çapraz gelecek şekildeki kenarla birleştirdim. Yani üst üste yerleştirdim. Şimdi daha net göreceksiniz. Bakın şu şekilde kumaşımı artan kısım bu tarafta. Şöyle. Şimdi size şu mavi kumaşa uyguladığım yöntemi küçük bir parçanın üzerinde göstereyim. Yeni başlayanlar için biraz sıkıntılı olabiliyor anlama konusundan. Yeni başlayanlar için. Şimdi şöyle benim bu mavi kumaşımın boyu şu şekilde 3 metreydi. Bu şekilde de eni de 1,5 metreydi. Bunu mavi kumaş olarak düşünün. Şöyle kumaşımı ikiye katladım. Mavi kumaşımı şu şekilde ikiye katladım. Sonra şu ucundan tuttum. Ondan sonra şurayla katladım. Bakın şu şekilde bir üçgen parça oluşturdum. Şu şekilde ve 4 kat oldu. 1, 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi 4 kat bir kumaş. Şimdi bunu alıyorum. Maviye devam ediyorum. Arkadaşlar bu mavi kumaşımı da biraz önce size gösterdiğim şekilde 4'e katladım. Biraz önce tam gösterdiğim şekilde. Şimdi buradan bel ölçüsü ineceğim. Bel ölçüsü neye göre ineceğim? Belin etrafını ölçüyorsunuz. 2,5'a bölüyorsunuz. Yani bu etek için geçerli. Bizim bel ölçümüz 80'di. 80'i 2,5'a böldük. Bu da 32 oldu. Şimdi buradan aşağıya doğru 32 santim ölçüyorum. Şu şekilde burası uç noktasına koydum ve 32 santimden ölçüyorum. Şimdi bu 32 santimi şu şekilde iyicene çiziyorum.
Bakın. Bel oyuntusu verilecek şekilde çizdim. Şöyle birkaç yerde de iğne takıyorum kaymasın diye. Şöyle. Ve bel kavisini de çizdim. Şimdi eteğin boyunu alacağım. Şöyle buradan aşağıya doğru geldim ve ölçüyorum. Kaç santim vermiş? 106 santimden ölçüyorum. Şöyle. Santim. 106. Şimdi biraz daha bu tarafa kaydırıyorum. Yani orta kısmına doğru kaydırıyorum. 106 santimdi. Şöyle 106 santimden ölçüyorum. İlerleye ilerleye 106 santimden ne yapıyoruz? Boyunu ölçüyoruz. Şu şekilde. Şimdi kenar kısmına getiriyorum yukarıda. Ve şu şekilde ölçtüm ve çizdim. Şuradan da bir iğne takıyorum. Keserken bir kayma olmasın diye. Hemen eteği ne yapıyorum? Kesiyorum eteği. Ve etek uçlarını kestim. Şöyle yarım daire şeklini size göstereyim. Şu anda yarım daire. Yani şu anda kumaşımız 4 kat. Ve şimdi bel kısmını kesiyorum. Hemen ne yapıyorum? Bel kısmını da kesiyorum. Ve bel kısmını da kestim. Yanlarını ne yapıyorum? Şöyle 1 santimden şöyle dikiyorum. Bu şekilde yarım santimden katlayıp 1 santim genişliğinde bu şekilde dikiyorum. Şunu bu şekilde dikiyorum. Aynı şekilde burayı da o şekilde dikiyorum. Şu kısmını ve etek uçlarını da şöyle yine yarım santimden katlıyorum. İnce bir şekilde etek uçlarını da şöyle dikeceğim. Eteğimizin yanlarını şu şekilde birleştirdik. Ondan sonra şöyle etek uçlarını da şu şekilde kıvırdım. Ve şimdi sıra geldi kemer kısmına. Şöyle kemer için 8 santim genişliğinde bir parça kestim. Genişliği şöyle 8 santim şurası. Uzunluğu da bayağı uzun. Ne kadar uzun onu da göstereyim. Şu anda eteğimin beli çift kat. Kemerimizi de şöyle çift kat. Şu şekilde uzun. Kemerimi katladım. Şöyle 50 santim diktim ve şimdi ters çeviriyorum. Şuradan bir makas yardımıyla ters çevireceğim.
Yani ters dediğim düzüne doğru çevireceğim. Şu şekilde düzüne doğru çeviriyorum. Şuraya kadar düzüne doğru çevirdim. Şimdi bu çevirdiğim yerden itibaren şu şekilde kemerimi düzden yerleştiriyorum. Şöyle. Ve şu şekilde yerleştireceğim. Şöyle yerleştiriyorum. Tersinden yerleştiriyorum. Yani burası kemerimin tersi. Bu kısımda kumaşın eteğimin tersi. Bunu evde, dışarıda, tatilde, sahilde giyimine göre giyinerek giyebilirsiniz. Çünkü 8-9 farklı şekilde giyilebilen bir elbise. Onun için istediğiniz şekilde giyebilirsiniz. İster içeride giyin, ister tatilde giyin, sahilde giyin, denizde giyin, fark etmez. Yani istediğiniz yerde giyebilirsiniz. Şu şekilde diktim. Şimdi ikinci bir aşaması kaldı. Kumaşımı şöyle katlıyorum. Şu şekilde ve düzünden şöyle dikiyorum. Bunu diktikten sonra getirip size tekrar göstereceğim. Arkadaşlar şu şekilde kemer kısmını diktim. Şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kemer kısmını da dikmiştik. Şöyle. Kemer kısmı bitti. İster elbise olarak kullanın, ister elbise olarak kullanın, isterseniz etek olarak kullanın. Eğer etek olarak kullanmak istiyorsanız etek boyunu ona göre ayarlayın. Elbise olarak kullanmak istiyorsanız zaten bu boy yeterli. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşürüz inşallah.